Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte BOWMASTERS oynayacağız. Ve arkadaşlar ben de hileli bu arada. Hileli arkadaşlar yani. Biliyorum soruyorsunuz neden video atmıyorsun diye. Arkadaşlar çok işim vardı. O yüzden atamıyordum. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar.
Player one, choose.
Ben de bu arada ben de bu arada arkadaşlar hileli bu oyun. Hani hileli görüyorsunuz. Hilesini arkadaşlar bugün size veririm. Vallahi arkadaşlar yarın falan diyemem. Size bugün söz hilesini vereceğim. Yani şimdi arkadaşlar size bütün karakteri göster gösteremeyeceğim. Şöyle burada bir sürü bakın böyle gösterebilirim ama. Zaten üstte de görüyorsunuz ne yaptıklarını. Yani burada bir sürü zaten karakter var. Bunları göstereyim. Sen herhalde bu yirmi üç dakika falan olur. Yani burada bir sürü karakter var gördüğünüz gibi. Bitmiyor. En sonunda bu var. Size şimdilik şu üçünü dört beş falan gösterebilirim. Videonun süresine bağlı. Arkadaşlar. <clears throat> Hemen şöyle başlayalım. Şöyle on iki giden var. on iki. Yok, çok fazla attım. Arkadaşlar bu oyunda bu arada hesaplama daha önemli. Hesaplayacaksın yani. Headshot girdi. Bize. Çok çok can götürdü. Arkadaşlar bunlar böyle, bu arada yükseltilebiliyor. Ben yükselttiğim için yükseltmeme gerek yok. Abi beş. Arkadaşlar bakın beşe headshot gider bence. Yani bence beşe headshot gider. Deniyoruz arkadaşlar. beşe. Hadi be dört arkadaşlar dört. Bu arada arkadaşlar sözlerime dikkat edin. Yani ben de diyorum. Bence yani. Dediğim için.
Headshot.
Aha. Girdi arkadaşlar, ne dedim? Yani dörde girdi. Headshot girdi dedi. Bunun canı sıfır sıfır. sıfır dedim. Yarı canı gitti yani. beş. Hadi altı arkadaşlar. Bakın canı şu kadar falan, şu kadar falan yani. altı arkadaşlar, bakın altıya headshot gider mi? Deniyoruz.
Yok, yedi olabilir.
Finish him.
Ya da sekiz olabilir arkadaşlar. Bakalım, sekiz deneyelim arkadaşlar önce. Yok, yedi. Size merak etmeyin. Size ölçünü göstereceğim ben. Ah, yedi. Hadi be, altı.
K O.
Aşağı ölçünü gösteremedim. Ama kazandık. Kafamız yok. Evet.
Player one, choose.
Evet arkadaşlar. Şimdi şunu deneyeceğiz. Bazen atamayabilirim. Şimdi bazen hesaplama yanlış oluyor. Mesela on sekiz diyelim.
Headshot.
on sekiz. Doğru gitti. Arkadaşlar öylesine attım. on sekiz dedim.
Bullseye.
Belki gider dedim. Headshot gitti. on sekiz. O da bizim kafamıza attı. on dokuz gider mi? Hadi be. Ama headshot gitmesi gerekmiyor mu? Ne bizim kafamız gözükmüyor neyse. yirmi, on dokuz, yirmi bir olabilir arkadaşlar.
Finisher.
Finisher. Bu sefer attım ha. yirmi bir.
Headshot.
Gördün mü arkadaşlar? yirmi bir. Ve son anda da ölüsü böyle atış işte. Meteor düşüyor kafasına. Bizim kafamız yok. Bizim arkadaşlar kafamız altın.
Brutality.
<laughs>
Epic win.
Kafamız geri geldi. Şimdi size bunu göstereyim.
Player one, choose.
Hayır dur. Çok gittim. Ben şunu basalım. Bunu oynayalım arkadaşlar. Size bütün karakteri gösteremeyeceğim. Belki de gösterebilirim. Gösterebilirim. Bilmiyorum. Yani hepsini gösteremeyeceğim kesin. Bir şeyler yaparım arkadaşlar işte. Gitmiyor. Bunu arkadaşlar bunda oynayıp videoyu bitireceğim. Yok ya, bitirmeyeceğim. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu video biraz uzun olabilir. Ne o kadar uzun yapmayacağım kesin. Çünkü arkadaşlar video yüklenmiyor ondan sonra. O yüzden yani on dakika, on iki dakika falan, on üç dakika falan sürebilir.
Yani on üç dakika falan sürer yani. Gidiyor. Burası bu arada vuramıyorum. <laughs> Vuramıyorum. Bu arada benim izlemiyor. Benim sürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, evet, evet yapmıyorum arkadaşlar ben. Burada ne oynuyor? Oyun oynuyoruz. Bir daha oynayalım yani. Sıkıntı yok arkadaşlar ben. Yani video erken gelsin arkadaşlar. Yani, yani. Daha hiç vuramadım. Neden vuramıyorum? Ya abi. Burası vuramayacağım. Vuramadım. Kon kon olmam lazım. Konsantre olmam lazım. Güzel arkadaşlar. Vuramıyorum. Hatta gitmiyor ya. Hesaplama yapamıyorum çünkü aşağıda olduğu için. Aşağıda olduğu için arkadaşlar. Ha.
Headshot.
Sonunda headshot gitti. Ha o. Yok da gitmiyor ya. Öldün herhalde. <laughs> Vallahi öldüm. Finish'im.
Finish him.
Ya finish'im arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi.
Fatality.
Bir tane daha kişiyle oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
You lose.
Ya da on dakika olsun bitireceğim arkadaşlar. Bakalım. Yani kaç dakika olursa arkadaşlar ya. Benim de kafam karışıyor arkadaşlar.
Player one, choose.
Kusura bakmayın. Neyin farkında değilim. Ne diyeyim farkında değilim arkadaşlar yani. on beş. on beşe vücuda gitti, karna gitti.
Bullseye.
on, on yedi olabilir mi acaba? Acaba arkadaşlar on yedi olabilir mi? Bakıyoruz. Eee on sekiz, on dokuz, yirmi olabilir. yirmi üç olabilir. Arkadaşlar yirmi üç olabilir. Deniyorum. Bu nedir? Üç.
yirmi beş. yirmi beş. yirmi beş olabilir. yirmi beş. Bakalım deniyoruz deniyoruz. yirmi beş mi? Ya değilmiş ya. otuz arkadaşlar. otuz bak. Yok yok, yirmi sekiz olabilir. sekiz. yirmi dokuz olabilir. Sanki biraz şey oldu gibi. Yok arkadaşlar otuz. yüz yüz olur otuz. Dur vuramadım. otuz. Bakın otuz geliyor. Bakın. O, o, otuz iki. Arkadaşlar otuz iki. Bakın vuracağım ona. Hadi otuz iki. Şimdi arkadaşlar. Of. otuz dört olabilir arkadaşlar. otuz dört olabilir. otuz beş yaptım yanlışlıkla. İyi. Gene olsun. Bakın arkadaşlar.
Fatality. Win. Player one, choose.
Arkadaşlar yani buraya kadardı. Neyse arkadaşlar videom kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.